Maşallah ya. Uyudu mu gündüz? Uyuyor mu?
Gündüz uyuyor, az uyuyor.
Bak hemen ağlamaya başladı.
<laughs> Kucağa alışmış ya.
Yok, alışma değil. Kucağa alıyorsun yine ağlıyor da sallamak gerekiyor.
Kızdır kızdır Mustafa abi.
Bak susuyor. Ha, bakayım susacak mı? Ha, sustu. Biraz alıştırmayacağım fazla.
Hı hı.
Aa, ışığa baktı. Uykusu geldi lan.
Esniyor. <laughs> Uykusu var sanki.
Hey bak ışık.
Kızdır Mustafa abi. Mustafa abi kızdır.
Bak gözün yavaş yavaş kararmaya başlıyor ama.
Ha, şey ya bunun gözü. Kahverengi.
Bak ne güzel ayakkabıları var ya.